2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. sırada, yani kırmızımızın 11. sırada önden kırmızıdan başlayıp sayarsak 11 tane kırmızımız olacak yukarıda. Şurada 11 tane kırmızımız olacak. Bir öncesinden battım ben arkadaşlar. İp değiştirmeyi de yaptım. Yani artık anlaşılır diye düşünüyorum. Yani anlaşıldığını düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Yani hani kırmızımızı örmeye bu şekilde 11 tane kırmızı yapıyoruz burada arkadaşlar. Çünkü çok hani uzun olacağı için bunun anlatımı fazla zamanınızı almak istemiyorum. Yani hani tek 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 tekrar göstermek istemedim. Eğer anlaşılmadıysa siz yine yorumlar kısmına yazarsınız. Ben daha dikkatli, daha detaylı anlatmaya çalışırım inşallah. Bu şekilde arkadaşlar bakın böyle örüp kırmızıya kadar örüyoruz arkadaşlar. Kırmızıdan sonra şu işaretlediğimiz, işaret koyduğumuz yere kadar, bakın bu işaret koyduğumuz yere kadar dümdüz öreceğiz. İpimizi değiştireceğiz tabii ki. Bakın az kaldı. Şöyle biraz acele edelim o zaman. İpimizi değiştirelim. 11 tane olacak. Diğer sırayımızda 11 olacak. Arkadaşlar hiçbir şekilde artmayacak kenarlardan. Bakın tekrar gösteriyorum. Bakın bunu bununla çekmiyoruz. Son ilmeğimizi maviyi takıyoruz arkadaşlar. Mavi ile bol bir şekilde maviyi çekiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. İlmek kaçırmamak adına hemen dibindeki ilmeğe batıyorum. Bakın bu şekilde batıyorum. Çekiyorum arkadaşlar ve maviyi düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü mavi bakın bu şekilde kasma yapıyor. Eğer siz düzeltmezseniz şöyle gerdirip arkadan mavi bu şekilde maviler oluyor arkadan. Ama hiç önemli değil. Çünkü birazdan elyaf kapatacak orayı. Kırmızıyı biraz sıktıralım ipimizi ve örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kırmızı ipimize kadar örelim. Yani arttırma yaptığımız yere kadar, şöyle arkadan göstereyim. Arttırma yaptığımız yere kadar dümdüz örelim maviyle. Daha sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızının olduğu, ipimizin olduğu yere kadar geldik. Şimdi burada arkadaşlar 5 tane örüyoruz her zamanki gibi. 1, 2, 2, 3. Kısa kısa kesmemin bir nedeni arkadaşlar şimdi ipler iki tane olduğu için o yüzden sıkıntı oluyor. Yani ipler birbirine dolanma ihtimali oluyor. O yüzden kesmek zorunda kalıyorum. Evet, 4 taneyi ördük arkadaşlar. Şimdi burada bir arttırmamızı yapacağız. Pardon, 5 tane ördük. Arkadaşlar bir tane, evet bakın 1, 2 tane Bir yere iki tane batıp arttırmamızı yaptık. Şimdi ipimizi buradan çıkaralım. Bu arttırma yerine takalım. Kırmızıya gelelim. Burada arttırma yapmıyoruz. Tam dibinden ipimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Tam buradan <clears throat> pardon, tam bir öncesinden ipimizi değiştiriyoruz ki buraya kırmızı batabilelim arkadaşlar. Bakın bir öncesinden, yani bu ilmekten ipimizi değiştiriyoruz ki buraya kırmızı olarak batabilelim. Sayımız burada 11 olsun arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da bu şekilde örelim. Arkadaşlar arttırma yerinde bir sonraki bu arttırma yerinde buluşalım. Yani burayı örelim. 11 taneyi örelim. Daha sonra dümdüz örelim. Buradaki arttırma yerinde tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, art dediğimiz yerleri ördüm. Şimdi arttırma yerimize kadar geldim. Şimdi 5 öreceğiz. Buradan sonra 1 2 2 3 arkadaşlar, 4. Evet bakın dördüncüsü arttırma yerimize denk geldi. Önemli değil. Tekrar arttırmamızı yaparız. Dördüncü ilmekte olduğumuzu unutmayalım. Evet. Pardon. Önce şundan ilmeği çıkartacağız maviyle. Dördüncüdeyiz. Evet. 4 ilmeği çıkarttık. Kırmızıyı aldık arkadaşlar. Bu şekilde geçirdik. 4. Evet. 5 arkadaşlar. Bakın 5.'yi ördük. Şimdi kırmızıdan arttırma yapacağız. Sıkıntı değil. Kırmızının ilk sırasında arttırma yapacağız arkadaşlar. 2. Evet, bakın kırmızıya geldi bu sefer arttırmamız, dediğim gibi sıkıntı değil. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar kırmızıyı hiç arttırma eksiltme yapmadan örelim. Buraya da kırmızı ipimizi takmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Görüşelim. Evet arkadaşlar, kırmızı kısmımızı ördük. Bakalım kaç sıra olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra örmüşüz arkadaşlar. 14. sıramızda aynı şekilde olacak. Yani buraya kadar geleceğiz. Burada ipimizi değiştireceğiz. Kırmızıya geçtiğimizde burada, yani şu artırma yaptığımız yerden 5 örüp tekrar kırmızımızın içinde bir arttıracağız arkadaşlar. Tekrar dönüp 15'ti galiba arkadaşlar. 15. sırada 14. sırayı aynı şekilde öreceğiz. 15. sırada arkadaşlar burada tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlattığım gibi ördüm. Bakın ortaya geldi arttırma yerimiz kırmızının. Arttırdım. Şimdi 15. sıradayız. Kırmızının 15. sırasındayız. 2 öncesindeyiz arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipimize geçeceğiz. Yani burada bir arttırma daha yapacağız arkadaşlar. Şöyle ipimizi dolayalım. Evet. Bakın arkadaşlar.
Bir dakika. Bakın. Tekrar göstermek adına yapıyorum. İpimizi kırmızıyla çekiyoruz. Hemen dibine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir arttırma yapıyoruz. Bakın. Göstermek adına daha net görülsün diye gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyoruz. Sabitliyoruz arka taraftaki kırmızımızı. Ve arkadaşlar bu şekilde ilerliyoruz. Artırma yerimize kadar. Kenarlardan artırmalar olduğu için arkadaşlar bunlar biraz zor alınıyor tığa. Alırken dikkat edin, diğer tarafı da almayın. Şu şekilde. Evet. Bundan sonrakiler inşallah kolay olacak. Bu şekilde arkadaşlar ilerliyoruz. Bu artırma yerimizde de aynı şekilde arkadaşlar 5 tane öreceğiz. Bir tane arttıracağız. Artırmamız maviye geliyor. Bu şekilde bebeğimizin iç kısmı da <laughs> arkadaşlar gayet temiz. <laughs> Gördüğünüz gibi içi dışı bir bebek değil bizim bebeğimiz. İçi karmaşık duygular.